Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, Bernoulli denklemi bir, e, Bernoulli denklemi diyorum, affedersiniz, akışkanlar mekaniği bir sınav, final sınavına yönelik soru çözümleriyle devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu da Yunus Çengel kitabından yirmi beşinci problem, altıncı bölümden yirmi beşinci bölümde. E, yirmi beşinci e, şey problem. Yatay bir borudaki indirgeyici bir dirsek su, işte bu gördüğünüz su akışını hızlandırırken akış yönünden kırk beş derecelik bir açı gördüğünüz gibi şekilde ile saptırmak için kullanılır. Dirsek suyu atmosferik alanına boşaltır. Dirseğin kesit alanı girişte yüz elli milimetre kare, santimetre kare affedersiniz ve çıkışta yirmi beş santimetredir. Ee, santimetre kare. Çıkış ve giriş merkezleri arasındaki yükseklik farkı kırk santimetredir. Dirseğin ve içindeki suyun kütlesi ise elli kilogram. Dirseği yerinde tutmak için gereken ankraj kuvvetini belirleyin diyor. Momentum akış düzeltme faktörünü hem girişte hem çıkışta de bir nokta sıfır üç olarak alın diyor. Buraya nokta bir diyelim. Buraya nokta iki diyelim. Bu iki arasındaki yükseklik kırk santimetre. Başka ne? Ha, şu sistemin su ile birlikteki ağırlığı şu aşağı doğru e, ağırlık, onu da belirleyelim. G bu da eşittir neydi? M G. M de elli kilogram dedi. Buradan ağırlığı bulabiliriz. Ve şimdi bu momentum giriş alanı A bir yüz elli santimetre kare yani sıfır nokta sıfır on beş metre karedir. Çıkış A iki yirmi beş santimetre yani sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş metre karedir. Ve başka ne vermiş? Suyun yoğunluğu zaten biliyoruz. yüz. Hmm, açı teta kırk beş, bir de yükseklik yani Z iki diyebiliriz. Z bir sıfır iken Z iki kırk santimetre sıfır nokta dört metredir.
Ee, ha, burada da akış hızı da vermiş. Kütlesel debi yani. otuz kilogram bölü saniye. Hı hı. Bir de şey verdi. Kilogram verdiğine göre ağırlık hesaplayabiliriz. M C'den elli kilogram çarpı seksen bir metre bölü saniye kareden çarptığımızda dört yüz doksan nokta beş Newton olarak buluyoruz. Tamam. Bunlar hepsi bulduk. Şimdi burada sistem buradan giriş yapıyor su ve buradan çıkış yapıyor. Ve giriş hızı, yani kütlesel giriş hızı vermiş. Yani kütle korunum yasasına göre, kütle korunum kanununa göre neydi? Giren kütle eşittir çıkan kütle. Yani burada ne girdiyse orada aynısı çıkacak. Eksiksiz bir şekilde kütlenin korunumu yasasına göre. Bu yüzden M bir eşittir elli otuz kilogram bölü saniye ise aynı şekilde M iki de buna eşittir. Tamam. Şimdi gelelim ee, Bernoulli denklemine. Bernoulli denklemi uygulamamız gerekiyor. Neyi belirlemek için? Birdeki basıncı belirlemek için. Şimdi ikide atmosfere açık. Ne dedi? Boşaltır. Atmosfere alanına boşaltır dedi. Yani ama birde basıncı bulmamız lazım. Neyse, şimdi Bernoulli denklemi uygulayalım. P bir bölü yoğunluk çarpı G artı V bir kare bölü iki G artı Z bir eşittir P iki bölü G artı V iki kare bölü iki G artı Z iki. Şimdi Z bir sıfır dedik zaten, baştan söyledik. Z iki kırk, sıfır nokta dört. Şimdi V bir ile V iki bunlar elimizde değil. Bunları bulalım. Nereden bulacağız? Kütlesel debiden bulabiliriz. Şimdi kütlesel yoğunluk, şöyle bir formülümüz vardı. Kütlesel debi eşittir yoğunluk çarpı hız çarpı alan.
Evet, buradan bulabiliriz. Buradan hız çektiğimizde kütlesel debi bölü e, yoğunluk çarpı alandır. Ve bizim giriş ve çıkışımız vardı. O yüzden V bir eşittir diyoruz. Kütlesel debi bir bölü yoğunluk çarpı alan bir. Bu da eşittir otuz kilogram bölü saniye bölü bin çarpı alan bir kaç? sıfır nokta sıfır on beş. Buradan hızı hesaplayıp çarptığımızda, birbirine çarpıp böldüğümüzde iki metre bölü saniye çıktı. V ikiye gelecek olursak aynı şekilde M iki bölü yoğunluk çarpı alan iki eşittir diyoruz. Bu da otuz kilogram bölü saniye bölü bin çarpı sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş. Alan iki yani. Bunun sonucunda da V iki eşittir on iki olarak buluyoruz. Metre bölü saniye. Tamam. V bir ile V iki bulduk. Bernoulli denkleme geliyoruz. Ve biz P iki ne dedik? Atmosfere açık dedik. Yani P A T M. Tamam. Şimdi şunu şu tarafa alıyoruz. Ve şöyle olacak. P bir eksi P A T M atmosfer yani bölü eşittir. Şu tarafta ne var? V iki kare eksi V bir kare bölü G artı Z iki pardon. Aynen. Şimdi P bir eksi P atmosfer neye eşit? P mutlak veya P gösterge dediğimiz buna eşittir. Buradan buradaki değer P gösterge olacaktır. P gösterge yani birinci noktada eşittir. Bu değer aynı bulunduğu gibi yazıyoruz. Ama bunu çarpmamız gerekiyor. Yoğunluk yer çekimi. Tamam. Şimdi bunlar yerine yazarak P bir yani P gösterge eşittir diyoruz. Yoğunluk bin. Yerçekim ivmesi doksan bir çarpı V bir, V iki kare. V iki kaç bulduk? on iki olarak bulduk. on iki kare eksi V bir iki kare bölü e, bin çarpı yerçekim ivmesi artı Z iki sıfır nokta dört Buradan B P bir gösterge çektiğimizde kaç olarak buluyoruz? Yaklaşık olarak yetmiş üç nokta dokuz kilo Pascal'dır. Tamam. Ha, şimdi buradaki basıncı bulduk. Geriye ne kaldı? Bizden istediği asıl şey neydi? Ee, gereken kuvveti belirleyiniz diyor. Akraj kuvvetini belirleyiniz. Şimdi burada kuvvet burada giriyor. Şöyle çıkıyor. Eğik bir şekilde çıkıyor. Yani girişte sadece x yönünde ama çıkışta hem z hem x yönünde kırk beş açıyla çıkıyor. Bizim şöyle bir formülümüz var. Akışkanlar mekaniği momentum e, konusunda altıncı bölümde. Şöyle bir formül var. Toplam kuvvet eşittir neymiş? Çıkan kuvvetlerin toplamı. Çıkan kuvvetlerin toplamı. Şey toplam şey bu e, vektörel momentum ismi neydi bunun? Beta'nın düzeltme faktörü. Momentum akış düzeltme faktörü dediğimiz bu beta çarpı kütlesel hacim, kütlesel debi çarpı hız. Çıkan eksi giren. Akış, momentum akış düzeltme faktörü çarpı kütlesel debi çarpı hız. Bu çıkan eksi giren şeklinde biliyoruz. Tamam. Şimdi toplam kuvvet eşittir buna. Ama bizim burada eksen için yapıyoruz. Hem x ekseni için hem de z ekseni için. Önce genel olarak bir yazalım. Toplam kuvvet dediğimizde F F R var. Artı P bir gösterge. Az önce hesapladığımız basınç çarpı alan A bir tabii ki eşittir. Çıkan burada çıkışta yani ikinci, ikinci noktada beta düzeltme faktörü değişmez. M çarpı V. Bu arada bunu mesela x için alalım. Evet. Bu x ekseni için. Şimdi V iki çıkış ya.
Çıkışta kırk beş derece ile çıkıyor. Kosinüs teta veya kosinüs kırk beş. Eksi diyoruz. Giren girişte beta kütlesel debi çarpı hız bir. Bu arada girişte açı yoktur. Tamam. X ekseni için şu şekilde. Giriş ve çıkış. Burada. Girişte şu şekilde. Sadece x ekseni üzerinde açı yok. Ama çıkışta açı var. Bu açı bunun büyüklüğü. Ama x için şu şekildedir. Ve açı da x ekseni ile kaç derece? kırk beş derece yapacak şekilde duruyor. Kosinüs kırk beş yani. Z ekseni için dersek toplam, yani toplam kuvvet bu tarafta artı P, e, P var mı burada? Z ekseninde yoktur. Bu P bir, yani buradayken Z ekseni için yok. Sadece X ekseni için olduğu için. Burada ağırlık var. Bu ağırlık e, Z ekseni üzerinde bu olduğu için eksi W eşittir diyoruz. Ee, birinci halde çıkış için beta e, şey kütlesel debi, tabi burada önce çıkış eksi giriş. O yüzden M V kare M V iki çıkış da V iki oluyor. Eksi giriş için girişte sadece x ekseni üzerinde olduğu için sıfırdır. Başka kuvvet yoktur. Tamam. Ee, bu arada çıkışta sinüs kırk beş ayva eksi sıfır olacak şekilde. Tamam. Şimdi bu F X Z F Y Z onları şimdi formül haline alalım. F R X diyelim, eşittir diyelim. Bu şu diğer tarafa alıyoruz. Beta M V iki kosinüs kırk beş aynı eksi beta M V bir eksi e, bu şu taraf a, nerede? Ha bu. Bu tarafa aldığımızda P bir gösteriyor çarpı alan A bir. Başka bu bunu da alıyoruz. F R Z eşittir. Bunu şu tarafa bu tarafa alıyoruz. Beta M V sinüs kırk beş artı ağırlık. Tamam.
Burada her şey elimizde vardır. Her şey hesapladığımızı hesapladık. Burada değerler yerine yazacağız. Beta vermiş, kütlesel dibi vermiş. Hız iki hesapladık. Aynı şekilde bu da basıncı da hesapladık. A bir de zaten vermiş. Burada da aynı şey. Bunlar hepsi değerleri yerine yazdığımızda Fx'i, F R X'i kaç olarak buluyoruz? Fx'i eksi sıfır nokta dokuz yüz sekiz kilo Newton. F R Z ise eşittir sıfır nokta yedi yüz elli üç civarında kilo Newton olarak buluyoruz. Ve bu ikisinin büyüklüğü ise F R eşittir neymiş? F R X kare artı F R Z kare olarak buluyoruz. Bunu da aldığımızda eşittir karekök dışında bir nokta yüz yetmiş dokuz kilo Newton olarak buluyoruz. Ve gelelim şey yönüne veya şey açına. Yönü tanjant, biz tanjant teta dediğimizde eşittir neymiş? F R Z bölü F R X. Buradan tanjant ters ark tanjant aldığımızda F R Z kaç? sıfır nokta yedi yüz elli üç bölü eksi sıfır nokta dokuz yüz sekiz. Bunu da yaklaşık olarak otuz dokuz nokta altmış altı sekiz falan çıkıyor. Yani teta yaklaşık olarak eksi otuz dokuz nokta yedi derecedir. Bu da çevirmek istersek bakıyoruz. Burada x ekseni pozitif. Yani neymiş? Z ekseni ise negatif, pozitif. X ekseni negatif. Yani x ekseni için burada, ekseni için yukarıda. Yani şu yönde. otuz üç. Bu ne demek? yüz seksen eksi otuz üçten bulabiliriz değeri tam olarak. Neyse. Bu da buraya kadar da yeter yani. Evet arkadaşlar, bu soru biraz uzun. Momentum soruları genellikle şu şekilde çözülür. Adım adım. İyice takip edin inşallah. Başarılar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.